Ötme bülbül ötme, şen değil bağım, dost senin derdinden ben yana yana, tükendi fitilim, eridi yağım, dost senin derdinden ben yana yana, Haydar Haydar Haydar, ben yana yana, Ali Ali Ali, ben yana yana, Haydar Haydar Haydar, ben yana yana.
Yaklaşık 2 yıldır ben İpekyolu Kaymakamı ve Belediye Başkanı olarak görev yapıyorum. Bundan önce de 3 yıllık bir süreçte vali yardımcısı, Büyükşehir'de genel sekreterlik ve benzeri görevlerde bulundum. Yani neredeyse şehrimize her kademede hizmet edebilme fırsatını buldum. Sizleri, buranın dinamiklerini, aktörlerini aslında sizler kadar belki iyi tanıyorum. Ve tayinim Kayseri ilinin Develi ilçesine çıktı. Bundan sonra şerefli bir mülki idare amiri olarak orada ülkemize, milletimize, devletimize inşallah hizmet edeceğiz. Orada da çok güzel hizmetler yapacağımıza, çok güzel işler çıkaracağımıza benim inancım tam. Şehrimize bu 2 yıllık süreçte ve diğer belki 3 yıllık vali yardımı sürecinde çok büyük hizmetler ettiğimizi de düşünüyoruz. Şehrimizde ilk olan eğitim köşkünü biz açtık. Türkiye'ye bir örnek oldu. Hiç dokunulmamış sahil bandımız vardı. 3 dönümlük bir yer, şehrin en kıymetli yeri. Belki on binlerce gencimize istihdam olanağı sağlayacak bir yer. İnanılmaz derecede hukuki prosedürlerle orada mücadele ettik ve onu da belli bir seviyeye getirdik. Çok değerli, çok büyük işler yaparak oranın altyapısını bitirdik. Şehrimizin en değerli, en kıymetli yeri olduğunu buradan iddia edebilirim. Belki 500 milyonun üzerinde bir kamulaştırma parasını biz muhatap olmadan, Büyükşehir veya İpekyolu Belediyesi muhatap olmadan Çevre Şehircilik Bakanlığı'nı muhatap ederek hem şehrimizin ekonomisine kazandırdık hem de orada arsası olduğunu, tapusu olduğunu bilmeyen vatandaşlarımıza bir gelir kapısı açtık. Orada 2 milyon metrekarenin üstünde Edremit ve Tuşba'yı da birleştirdiğimizde bir yeşil alan var. Burayı biz belli bir seviyeye getirdik. Her platformda, her açılışta ve bütün muhataplarla konuşmalarımda ben buraya sahip çıkılmasının altını çiziyorum. Van'ın En kıymetli ve en değerli projesi bu sahil bandı projesi. Bu yaptığımız yerler çok değerli, çok kıymetli projeler. Ama ben orayı neden önemsiyorum? Ora on binlerce gence istihdam olanağı sağlayabilecek bir yer. Orası Van'ın küçülmesinin önüne geçebilecek bir yer. Orası Van'ın Avrupa şehirlerinden farklı olmamasını sağlayacak bir yer. Bu yüzden oranın değerini, kıymetini küçücük çocuklarımız da, siz değerli katılımcılar da bilin. Sosyal medyadan veya diğer platformlardan aslında oranın sahibi olduğunuzu, oranın takipçisi olduğunuzu lütfen hissettirin. Mesaj mı atıyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum ama oranın inşallah açılışının yapıldığı günü ben burada olmasam bile görebilmek, duyabilmek emin olun sizden çok daha beni mutlu edecek. Çünkü orada inanılmaz derecede uğraş verdik. Sırf sizin için veya şu çocuklarımız için.
Evet, İpek Eğlence Merkezimiz efendim. Tüm halkımıza, tüm Van'ımıza, tüm İpek yoluna hayırlı uğurlu olsun diyoruz efendim. Alkışlarla harikasınız.